Bir intiba var efendim. Onu size de sormak istiyoruz. Dün Babacan'a onu sorduk biz. Şimdi depremde can kaybının açıklanan resmi rakamların çok üstünde olduğuna dair. Şimdi sizin bölgede sürekli temaslarınız var. Sizin buradaki intibanız ne?
Yani şimdi tabii üzülerek ifade edeceğim ama bizim teşkilatlarımızdan aldığımız bilgilerde de bunun çok çok üstünde bir can kaybı var diye düşünülüyor. Yani doğru mudur, değil midir bilmiyoruz. Ama başlangıçta özellikle ölen insanların bir kısmını yakınları hemen almış defnetmişler. Arkasından geri çıkarttırmışlar onları. Niye? Otopsi raporu yok. Neden öldüğü, nasıl öldüğü belli değil diye. Tabii ama bu felaket anında sizin oralara hemen ulaşmanız icap ediyor. Köyleri kimse bilmiyor. Köylerde muazzam bir yıkım var diyorlar. Zaten derme çatma binalar. Yani kimisi birisini anlatıyorlardı. Adamın iki tane ineği varmış, birisi ölmüş, bir inek kalmış. İneği onun can damarı. Geçimini ona bağlı, geçimi. O adam ineğini beslemek mecburiyetinde, otunu vermek mecburiyetinde. Siz şimdi ona destek olacaksanız ineğine de destek olacaksınız. Gittiğimiz bazı yerlerde biz bu sıkıntıları gördük ama köyler felaket. Köyler felaketti. Hatta yani şunu da söyleyeyim, benim torunum doktor, Ankara Eğitim Hastanesi'nde, o da oraya gitti. Tabii gönüllü gitti.
Gönüllü mü?
Gidenleri de lisan bilenleri koordinatör tayin ediyorlar. Bu yabancı şeyler, hastaneler. Orada işte kaldı, döndü şimdi. Yani köylerin hali diyor hiç anlatılabilir gibi değil. Gelen insanların da hali. Herkeste bir perişanlık var. Yetişmek de adeta mümkün değil. Onun için bazı yerlerde şu, şu, şu ihtiyaçlar var. Ya sizin de kuruluşlarınız var. Eğer buralara el atabilirlerse dedi. Biz sevk ettik. Çünkü o fiilen gördüğü için hemen gittiler. Bir takım eksiklikleri tamamladılar. Ama bir kişinin gördüğü yer nerede? Bunun gibi 1000 tane yer var görülmeyen. Yani her gittiğimiz yerde buna muttali olduk. Ben mesela Kahramanmaraş'ta kriz masasına da gittim. Derdim kimseyi sorgulamak olmadı. Bilgi almak için gittim. Ne oluyor? Nasıl bir durum diye. Yerine gittim. Yani belki benden gidince işte muhalefet bir partisinin genel başkanı diye Ya gelir burayı karıştırır mı diye düşünenler de olmuştur ama benim muhatap olduğum insanlar bilahare kapıya kadar beni uğurladılar. Niye? Benim derdim onları sorguya çekmek değil, bilgi almak. Ne oluyor? Ve bu ihtiyaçlar nasıl karşılanıyor? Ama oralarda gördüğüm manzara hakikaten bir deprem için hazırlık yapılmışsa bile o hazırlığın gereği yerine getirilmedi. Getirilemedi. Çünkü felaket anında dediğim gibi insanların yardımına gitmek hakikaten zor bir iş. İki tarafta birden yardım isteyen insan varsa hangisine el uzatacaksınız? İnsan tereddüde düşer. İkisine de müdahale etmek gerekir. Siz iki kişiyseniz biriyle uğraşırken git sen de şuna bir bak bakalım bir şey yapabilir misin demeniz icap eder. Yani burada bundan dolayı ben vefatların bugün işte 45-50 bine yaklaştı. Bunun çok çok üstünde olmasından endişe ediyorum. Bu bilahare çıkacak meydana.